Kas romatizması nedir ve nasıl tedavi edilir? Kas romatizması aslında yumuşak doku romatizmaları denen grubun içinde yer alan romatizmalardır. Bunlar genel olarak iki başlık halinde ayrılabilir. Bir tanesi çok sıklıkla duyulan, herkesin bildiği fibromiyalji sendromudur. Bir de miyofasiyal ağrı sendromu vardır. Bu da kas romatizmasının büyük bir grubunu oluşturmaktadır. Çoğunlukla zannedilenin aksine miyofasiyal ağrı sendromu çok daha yaygındır. Her yaştan insanda görülebilir. 15 yaşındakinde de, 10 yaşındakinde de, 70 yaşındakinde de miyofasiyal ağrı sendromunu görmek mümkün. Fibromiyalji ise buna göre biraz daha belli hasta grubunda, biraz daha belki depresif kişilerde, sıkıntıları daha çok insanlarda, bayanlarda belli yaş gruplarında, özellikle orta yaş gruplarında biraz daha sık görülebiliyor. Ancak miyofasiyal ağrı sendromu gerçekten fibromiyalji ile kıyaslandığında çok daha geniş bir kitleyi ilgilendiriyor ve tedavisi mümkün bir hastalık. Fibromiyaljiden en önemli farkı şu, miyofasiyal ağrı sendromu tamamen tedavi edilebiliyor. Fibromiyalji ise buna göre biraz daha sıkıntılı bir durum. Hekimi de hastayı da biraz daha yorabilen bir tedaviye sahip. Miyofasiyal ağrı sendromları genellikle kuru iğne yöntemiyle kolaylıkla tedavi edilebiliyor. İğne yöntemleri değişebilse de, bazen tetik nokta enjeksiyonu yapılabilse de en kolayı, yan etkisi en az olanı kuru iğne tedavisidir. En sık görülen kas romatizması olan miyofasiyal ağrı sendromu genellikle gözden kaçan bir durumdur. Hasta yıllarca tam bir teşhis konmadan pek çok ağrıyla ve şikayetle pek çok ilaç kullanmış olur. Kas romatizması dediğimiz miyofasiyal ağrı sendromu vücudun her yerinde bulunabiliyor. Yani en çok sırtta, belde, omuz bölgesinde, kollarda, bacaklarda, kalça bölgesinde, hatta çene yapısında, kafa üzerindeki belli bölgelerde pek çok yerde ağrılı kas durumları, kas sendromları ortaya çıkıyor. Hasta çoğunlukla ağrı, sızı, batma, yanma, uyuşukluk gibi şeylerden şikayetçi olur. Bunların zaman zaman gelip gittiğinden bahseder. Bir artar, bir azalır ama genellikle soğukla artar, yorgunlukla artar ve stres, sıkıntı durumlarında artar. Zaten bu stres sebebiyle bazen psikolojik olduğu düşünülür. Hasta da böyle yorumlayabilir. Ancak bu sadece arttırıcı, tetikleyici bir durumdur. Yoksa Miyofasiyal ağrı sendromu yani kas romatizması, kasın fonksiyonel durumunun, çalışma tarzının bozulmasıyla ortaya çıkan bir rahatsızlık verici, bazen çok ağrılı olabilen bir hastalıktır. Her yaşta görülebildiğini söylemiştim. Kadın erkek farkı da gerçekten burada bulunmuyor. En yaşlısından en gencine ve her iki cinsiyette de eşit oranda görülebiliyor. Ama iyi yönü şu, tedavi edilebiliyor. Tedavisinde kuru iğne en önemli tedavi ajanıdır.